Üzerimdeki bu e, güzel kıyafetin, yani kedili e, sivit'in bir anlamı var arkadaşlar. Bu arada yanımda görüyorsunuz kocaman kocaman şeyler var. Refleks'in harika kedi ve köpek mamaları, işte yaş mamalar var, kedi kumu var. Harika bir projemiz var. Biliyorsunuz ben çok uzun süre kanalda kedi sesi, köpek sesi, goril sesi, maymun sesi, kuş sesi, o kadar çok canlının sesinin analizini yaptım ki yılbaşından önce müthiş bir proje yaptık biz Refleks'le. Hayatın her anında başlığıyla bize, beraber olduğunuz dostlarınızla, ister müzikli, ister müziksiz, ister yanında şarkı söyleyerek, ister beraber oturarak, sadece videonun içinde rica edeceğim. Hayatın her anında deyip bunu gönderirseniz yılbaşından önce size inanılmaz hediyeler ve ürünler dağıtacağım. Bununla kalmayacağız tabii ki. Ben istiyorum ki hani sadece kedi köpek olmasın. Kuşlar da olsun. Hatta ekstrem hayvanlar da olsun yani. Hayatın her anında hashtag ile ve Refleks'in Instagram'ını etiketleyerek, ister TikTok'ta bu hashtagle, ister Instagram'da, ister YouTube'da, ister Twitter'da, her yerde etiketleyin. Ben sizin gönderdiğiniz videoları, videolarınızın etiketlerinden bunları bulacağım ve yılbaşından önce özel bir yayında yapacağım. Ama başka bir hediyemiz daha var. Bir bakım evine tam bir ton mama, bir ton mama gidip götüreceğiz. Yani gönderdiğiniz videolar aslında çok güzel bir şeye dönüşecek yılbaşında. Hayatın her anında deyin yeter bana. Bu kadar basit. Başlıyoruz.